Görüşüm odur ki Şems-i Tebrizi mecusidir. Yani Müslüman değil. Çünkü hemen babası dahi Melikdat da mecusi bir adamdır. Dolayısıyla eğer Müslüman olmuşsa da babası o Melikdad'ın etkisi onun üzerinde tesirini icra ediyor. Bu nokta önemli değil. Fakat eski İran kültürünü biliyor olmasından dolayı kendisi şeylidir. Tebrizlidir ama babası Dağıstanlar, Mazenderan oradan gelmeler. Ve Şems-i Tebrizi bu eski İran kültürüyle Mevlana'yı tanıştırdı ve Mevlana'ya şiir yazma şeyini verdi. Hatta gene benim iddiamdır bu. Mesnevi'nin birinci cildini işte Şems'le halvette oldukları dönemde birlikte yazdılar. Mesnevi'nin birinci defteri. Onu birlikte yazdılar ve bu birinci cildi gördüğümüz zaman da bu birinci ciltte bu iki zat kendi dünya görüşlerini, kendi felsefelerini orada izah ediyorlar. Bakın sosyal olaylar, tarihi olaylar o birinci cildin içinde hiç mevcut değil. Tamamen ideolojik bir şeydir o. Kendi tasavvufi anlayışlarını, ondan sonra kendi zihniyetlerini, hatta hulul inancını, Şems-i Tebrizi Hululiye mezhebinden bir adamdır. Zaten bu kalenderlerin birçokları böyle Hululiye mezhebinden idiler. Şems-i Tebrizi de o Hululiye inancın, Hululiye izah edelim.
Yani Hululiye'yi bir şey yap.
Mecusilere göre hulul inancı şudur. Mecusilere göre insan bolca riyazet yaparak, sabır riyazeti yaparak, yeme içme riyazeti yaparak, uyku riyazeti yaparak, muhtelif riyazetler yapmak suretiyle, egzersizler yapmak suretiyle kendi benliğini, kendi benliğinin Allah'ın hulul etmesine vesile olurlar. Ve bir an gelir ki Cenab-ı Allah onun benliğine girer. Cenab-ı Allah onun benliğine, efendim?
Rabıta hocam. Rabıta bu, rabıta mı bu?
Yok, bu rabıta değil. Bu riyazet. Bu riyazet bir egzersizdir, bir tasavvufi eğitim egzersizidir. Dolayısıyla birçok mutasavvıflar eskiden beri Hululiye mezhebinden oldukları için bazı taşkınlıklar da olur. Mesela Hallacı Mansur'un Enel Hak demesi, ben Allah'ım demesi veya Bayezid-i Bestami'nin Ma fi cübbeti sivallah, cübbemde Allah'tan gayrı nesne yoktur demesi işte bu hululiyenin ifadesidir. Hulul felsefesinin bir ifadesidir. Diyor Allah bana hulul etti, benim benliğim Allah kesildi.
Bu anlamda bu tarz düşünen insanlara hululiye denir. Tabi bu hululistler bu inançta olmalarından ötürü gördükleri şeyi de Allah'ın gözüyle baktıkları için, Allah'ın şeyiyle duydukları için her şeyde böyle bir ilahilik vasfı görebiliyorlar. Evet, Şems-i Tebriz
Görebiliyorlar mı? Gördüklerini iddia ediyorlar mı?
öyle söylüyorlar yani.
Görebiliyorlar mı?
Onların iddiasıdır o.
Ha.
Görürler demiyorum.
Evet.
Gördüklerini iddia ediyorlar. Evet, bu inançta olan Şems-i Tebrizi, tabi az önce dediğim şahıslar da, mesela Hallacı Mansur'dan örnek verdim. Hallacı Mansur da dedesi Mecusi din görevlisidir. Ondan sonra Bayezid-i Bestami'nin babası Mecusi din görevlisidir. Bakın aileden bir şeyler alıyorlar.
Çok önemli bir şey İnşallah bunları öğreneceğiz sizden.
Evet. Onun için Mevlana'nın Mesnevisinde bununla ilgili bir hikaye de anlatıyor. Tabi Mevlana'nın zihniyetini de göstermesi bakımından o hikayeyi özetleyeyim size. Mevlana'nın iddiasına göre Bayezid-i Bestami senenin birinde hacca gidecek olmuş. Çölün yolunu tutmuş, hacca gidiyor. Çölün ortasında yaşlı bir adamla karşılaşıyor. Adama yanaşıyor, adamla biraz konuştuktan sonra bu adamın ermiş bir adam, hatta zamanın kutbu olduğunu anlamış.
Bir de fakir diyor adama, değil mi?
Evet, evet.
Fakirizm diyor.
Adamın zamanın kutbu olduğunu öğrenmiş ve bir müddet onun sohbetinde bulunmuş. Sonra o yaşlı adam Bayezid Bestami'ye demiş ki, sen nereye gidiyorsun, niye buralara geldin? Demiş de niyetim hacca gitmekti. İşte azığımı aldım, paramı aldım, harçlığımı aldım, hacca gidiyorum. Adam demiş ki, hacca gitmene gerek yok. Kabe olalıdan beri, Allah'ın evi olalıdan beri Allah bir defa Kabe'ye girmiş değildir. Ama benim bu vücudum var olalıdan beri Allah benim içimdedir. Sen dolayısıyla harcayacağın parayı ver bana, benim etrafımda 7 defa dön, bu sana bir olur Hacı Ekber.
Aynen var işte.
Evet, Mesnevi'de.
Mesnevi'de var aynen.
Onun için bir şiirinde de diyor, ey kavmi bi hac rafte kucayid, kucayid. Maksud-i şuma incast, beyayid, beyayid. Diyor, ey serseriler, hacca gidip de ne yapacaksınız? Sizin esas gelmeniz gereken yer buradır. Bana gelin, bana gelin diye. Divan-ı Kebir'inde de böyle bir şiiri var.
Evet, işte bu inançta Mevlana'ya malzemeler verdi. Mevlana bu bakımdan büyük bir şiir patlaması meydana geldi Mevlana'da. Ve şunu da biliyoruz ki, şunu da kabul etmek durumundayız ki, öyle anlaşılıyor ki Mevlana Celaleddin Rumi'de büyük bir şairlik kabiliyeti vardı. Yani fıtraten şairdir. Biz şairleri bizim Latifi tezkiresinde şairleri ikiye ayırır. Latifi. Diyor bir kısım şairler vardır. Onlar kesb ile, kedd ile uğraşarak, didinerek, şiir tekniği öğrenerek şair olurlar. Fakat bir kısım şairler vardır ki onlar fıtraten şairdirler. İşte o fıtraten şair olanlardan birisi Mevlana Celaleddin Rumi'dir. Belki bizim Yunus Emre'dir. Onlar çok suhuletle şiir söylerler. Latifi'nin ifadesiyle söylüyorum. Onlar böyle şair olanlar, fıtraten şair olanlar suhuletle şiir söylerler. Ve söyledikleri şiirler de otantik olur. Dolayısıyla da Mevlana yüksek bir şairdir ve otantik bir şairdir. Suhuletle şiir yazan bir şairdir. İrticalen, irticalen şiir yazıyor. Evet. Bu işin bir başka tarafı, biz gene devam edelim şeye. Şems-i Tebrizi ile buluştukları zaman Mevlana Celaleddin Rumi Şems-i Tebrizi'yi Konya'da tutmak ve Şems-i Tebrizi'yi mutlu etmek amacıyla çok güzel olduğu söylenen bir cariyesi vardı, Kimya Hatun adında. 15 yaşında bir kızcağızdı ve çok güzel olduğunu söylüyorlar. Bu kızcağız Mevlana'nın oğlu Alaaddin Çelebi'yi seviyordu. Alaaddin Çelebi de onu seviyordu. Bunlar evlenmeyi düşünüyorlardı. Fakat Şems-i Tebrizi Konya'ya gelince Mevlana bu kızcağızı Şems-i Tebrizi'ye nikahladı. Ve onlara medresesinde bir hücre de verdi. O hücrede ikamet ediyorlardı. Tabi Şems-i Tebrizi bu sırada 60'ın üstünde yaşı var. Çünkü Şems-i Tebrizi düşünün, 1209 yılında ölen Fahruddin Razi'nin meclisinde bulunabilecek kadar yaşlıdır. Bakın, bununla hesap edecek olursanız yaşının en az 60 olması gerekiyor.